Arkadaşlar merhaba. Bugün benim beslemedeki arkadaşım, hepimizin çok sevdiği, tanıdığı ünlü oyuncumuz Saruhan Hünel Beyefendi. Kendisi benim çok eski dostumdur. Ben her zaman bütün çalışmalarında kendisiyle gurur duymuştum. Ama o da beni onurlandırdı. O da benim çalışmalarımla ve grubumuzun çalışmalarıyla çok gurur duyduğunu söyledi.
Evet.
Beni ziyarete geldiklerinde bugün beslemeyi birlikte yapmak istediğini söyledi ve beni çok mutlu etti. Sizlerin de mutlu olacağını düşündüğüm için bu anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, sevgili dostum, sevgili arkadaşım, e, öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, ve grubumuzun yaptığı çalışmalar hakkındaki düşüncenizi bir iki cümleyle duymak istiyoruz.
Ee, öncelikle e, sana öncelikle sana çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir faaliyette bulunduğunuz için. Sonra e, sevgili e, Veli hocamıza da e, teşekkür ediyoruz.
Veli hocamız da
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Belediye tarafından büyük desteklerini görüyoruz anladığım kadarıyla. Bu güzel patili dostlarımıza verdiğiniz destekten dolayı bu desteği başlarında verdiğiniz, yani başında senin olduğun için, bu kadar güçlü bir destek olduğu için göl göl göl.
Biraz daha koyabiliriz.
Yani tebrik ediyorum hem seni hem de sana destek olan herkesi. Ee, bunlar da birer can. Her şehirde, her belki de e, ilçede organize olduğunuzu da duydum, biliyorum. Bu çok önemli bir şey. Arkadaşlar Fethiye'nin e, sadece merkezinde değil, diğer ilçelerinde de e, köylerde e, Selda Hanım organize olmuş.
köylerde, evet.
Her, her yere bir tane muhtar atamış adeta. <laughs> Bu e, güzel dostlarımızın muhtarı.
Evet.
Sağ olsunlar, var olsunlar. İyi ki varlar. Ben de e, bu sosyal projenin içerisinde olmaktan çok büyük bir gurur ve zevk duydum. Bu da onun çubuğu. Çubuğunu istiyor musun? İstiyor musun
Ama ben bu arada bir şey
<laughs> E, Evet,
çubuğunu? He.
söylemek istiyorum e, sevgili arkadaşlarım.
şey, şey, evet.
Saruhan dostum, Saruhan arkadaşımın
Gel bakalım. Evet.
He.
projelerinden kendisini çok iyi tanıdığınızı biliyorum. Çok da severek izliyoruz bütün e, çalışmalarını.
Kurtuluş olsun.
Ama e, bu yönünü bilmiyordunuz. Ben yıllardır çok iyi biliyorum. O çok mütevazi bir insandır. Kesinlikle yaptığı ve içinde bulunduğu sosyal sorumluluk projelerini söylemez, anlatmaz. E, bu sadece biri ama inanılmaz bir hayvan dostudur. Ben eminim ki bu e, bunları da duyduktan sonra daha büyük bir sevgi, daha büyük bir hayranlıkla kendisini seyredeceksiniz. Ama e, ben kendisinden rica ediyorum. E, çok fazla sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyor kendisi. Bunları göstermiyor. Bence göstermelisin arkadaşım. Çünkü e, nasıl oyunculuğunla örnek alınıyorsan, e, karakterinle, efendiliğinle <clears throat> biz çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
E, bu projelerle de e, göstermelisin kendini.
Evet.
E, çünkü örnek alınacak şeyler yapıyorsun.
Ya
Senden rica ediyorum lütfen bu sorumluluk e, projelerini göster.
çok teşekkür ediyorum. Sevgili e, Veli Hocam da burada.
Evet.
Bizim için çok kıymetlidir. E, Selda da öyle. Buradan tüm e, pati dostlarına sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Selam. Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Teşekkürler.